Arkadaşlar merhabalar. Kuşadası'nda herkese selamlar ve sevgiler. Güzel bir günden sesleniyorum sizlere. Güneşli bir gün. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Elbette medeniyetin sesini de arka planda duyuyorsunuzdur. Yani trafik sesini de. Bu trafik sesinden uzak olamıyoruz maalesef. Gelişim böyle bir şey. İyi bir gün, güzel bir gün dedim. Umarım sesim iyi geliyordur mikrofondan. Umutluyuz. Mutluyuz. Güzel bir gün. Umutla uyanıyoruz her güne. Depremi artık bir şekilde alışmaya çalışıyoruz. Depremin travmasından kurtulmaya çalışıyoruz. O günleri de bu günleri de umarım inşallah şey yapacağız, atlatacağız. Eminim insanoğludur bu. Tarihi boyunca birçok felaketlerden geçmiştir ve bunları unutmuştur. Aslında biz tam anlamıyla unutmamalıyız. Ders çıkarmalıyız. Unutmak değil çözüm biliyorsunuz. Unutmak nelere yol açıyor? Tarih boyunca hep ispatlanmış ve görülmüş. Maalesef nesilden nesile bilgilerin geçmemesi sebebiyle, sağlıklı geçmemesi sebebiyle bu haldeyiz büyük ihtimalle. Bir on saniye siz de düşünün. Ben hep bir on saniye bir konuyu kendime veririm. on saniye yetiyor insan için. Bu kişi doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor veya karşınızdaki kişi ne amaçla söylüyor diye bir on saniyenizi eğer verirseniz doğruyu bulursunuz. Bulma ihtimaliniz yüksek. Önyargılı olmayalım, söyleyene değil söylenene bakalım diyorum. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Elbette hep bunda başarılı olamıyorum maalesef. Çünkü insanız sonuçta, robot değiliz. O yüzden hatalar yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Mümkün olduğunca daha az hata yapalım. Herkes kendi hayatını yaşıyor ülkemizde. Herkes bir şeye inanıyor. Biri az inanıyor, biri çok inanıyor. Bu şekilde dinler de öyle biliyorsunuz, kültürler de öyle. Ama bunların hep aşırı uçları çıkıyor. Bunları kale almayın diyorum. Sosyal medya çıktığından beri bunlar da mantar gibi çıktı. Onun yanında tam zıttı da çıktı tabii. Bunları, bu doğruları ayırt edebilmek maalesef bir beceri istiyor. Maalesef diyorum çünkü o beceri herkeste yok. O beceri varsa bile vakti yok. Önyargı var. Bir on saniye diyorum ben hep. Ama hayatın akışı içinde o on saniyeyi dahi veremiyoruz biz o konuya. Önyargılı yaklaşıyoruz. Hepsi birbirine bağımlı. İnsan beyni herhalde öyle çalışıyor. Ama sonuçta birbirimizi o yüzden anlamıyoruz. Önyargılı yaklaşıyoruz. Aslında istediğimiz hepimizin aynı. Bizim muhafazakarımız da aynı istiyor. Yani rahat hayat istiyor. Modernimiz de aynı hayat istiyor.
Ben öyle zannediyorum. Öyle olmasını umuyorum en azından. O yüzden birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Söyleyene değil de söylenene bakmalıyız. İnanç bu. İnançları fazla kale almayın. İnsanlar insanları kullanır. Bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Ama biz herhalde Türkçeyi düzgün olarak, Türkçe'de düzgün olarak ifade edemiyoruz kendimizi. Çok aşırı uçlardan konuştuğumuz için birisinin eleştirisi bize belki hakaret gibi veya saldırı gibi algılanıyor. Çünkü o kişiye bakarak bunu söylüyoruz, düşünüyoruz. Böyle olunca da maalesef asıl konuyu bırakıyoruz biz. Başka şeylerle uğraşmaya başlıyoruz. Yani kavga etmeye başlıyoruz. İşin özü bu, trafikte de öyle, onda da öyle, bunda da böyle. Haklı kişi dahi kızarak, saldırgan bir tavırla gidiyor birisinin üstüne. O da elbette saldırgan bir tavırla karşılık veriyor. Böyle olunca da kavgalar, dövüşler bir hiç uğruna ölümler dahi oluyor yani ülkemizde. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Nasıl düzelteceğiz? Boşver düşüncesi de iyi değil. Bir genç arkadaşım vardı. Bu belki geçici olarak güzel bir fikir gibi gelebilir ama belki bunun gibi davranışlar çoğalırsa biz doğruyu bulabiliriz diye düşünmekteyim veya soruyorum bu soruyu. Çünkü trafikte birisi bir hatalı bir şey yaptı mı, ters bir şey yaptı mı hemen tepkimiz bizim ona saldırgan, bağırarak, küfrederek, artık kişiye göre değişiyor. Yani uygun olmayan davranışlar ve sözlerle karşılık veriyoruz. Haklı da olsak haksız duruma düşüyoruz böyle olunca. Biz kendi adaletimizi kendimiz gerçekleştirmeye çalışınca sonuçta böyle oluyor. Diğeri de karşılık veriyor elbette. Ona sorarsınız belki o da isteyerek yapmıyor ama işte yaklaşım tarzları herhalde bunu yol açıyor. Buna yol açıyor. Öyle diyorum. Gene genç birisi arkadaşım anlattı bunu. Sevdiğim bir arkadaşım. Genç bir arkadaş şoför koltuğunda bir yere gidiyorlarmış. Ondan da genç bir arkadaş. Trafikte birisi bir hata yapmış. Diğer ondan büyük olan arkadaş demiş ki bir şey yapsana, bir şey desene demiş. Cevap ne olmuş sizce? O kadar güzel bir cevap vermiş ki bence yani. Abi demiş, haklı olacağımı demiş, mutlu olayım demiş. Doğru. Bazı şeyleri görmezlikten geleceğiz. Haklı olmak için değer mi? Olmuş bitmiş bir şeyin peşinde koşmaya değer mi? Onu sadece diyebilirsin ki bak çarpışıyorduk, çarpışsaydık ne olurdu gibisince yaklaşsanız o insan belki daha farklı yaklaşacak size. Öyle yapacaksınız. Herkes kendi yaptığı hatayı biliyor ama hatayı yaptıktan sonra karşı tarafta aynı hatayla karşılık verince, yani aynı hatalı davranışı gösterince insanoğlunun tepkisi herhalde bu. Kendini hemen savunmaya alıyor ve Aynı onun sikletinde oynamaya başlıyor. Bu iki iki daha dört gibi bir şey herhalde. O yüzden birbirimizi iyi tartalım, iyi anlayalım. Bazılarımız hakikaten Türkçeyi iyi kullanamıyoruz. Türkçemiz de düzgün değil. Ben bunun farkına vardım. Ben dahilim buna. Hepimiz dahiliz. İyi Türkçe konuşmadığımız için, yani kendimizi ifade edemediğimiz için, sınırlı kelimelerle Türkçeyi konuştuğumuz için de belki de bundan ileri geliyor. Güzel bir örnek var benim için. Siz de fark etmişsinizdir belki. Küçük bir örnek veriyorum. Vermek isterim sizlere. Dizilerde falan da vardır bu. Filmlerde vardır, dublajlarda falan. Biz her şeye çok güzel diyoruz. Yemeğe de çok güzel diyoruz. Örneğin sanki Türkçemizde başka karşılığı yokmuş gibi. Biz ona lezzetli diyeceğimize çok güzel diyoruz. Güzel kadına da çok güzel diyoruz. Yakışıklı erkeğe de çok güzel diyoruz. İyi yapılan bir işe de çok güzel diyoruz. Yani bu çok güzel kelimesi tam olarak ifade etmiyor ve yanlış anlamalara yol açabiliyor. Bir sadece örnek bu. Bir sürü yanlış kullandığımız veya bilmediğimiz kelimeleri böyle güzel kelimesiyle gibi kelimelerle doldurmaya çalışıyoruz. Belki bundan da ileri geliyor bu. Çünkü biz Türkçeyi tam olarak iyi bir şekilde konuşamıyoruz. Ben öyle düşünmeye başladım. Sonuçta bu çok güzel kelimesi artık gına getirdi bana. Çünkü Türkçemiz bu kadar zayıf, bu kadar şey bir dil değil. Bunun gibi birçok yerli yersiz kullanılan kelimeler var. Kendimizi ifade edemiyoruz. Belki bütün sorun buradan ileri geliyor olabilir. Bunu eğitimimiz de yapıyor, eğitimsizimiz de yapıyor. on saniyemizi ayırmıyoruz bir şeye. Şimdi bir deprem bilimci herhalde sosyal medyada bir sürü paylaşım yapmış, inanmış duygusal olarak. Bakın duygusallık da ne kadar kötü bir şey. Paylaşımlar yapmış ve bir şeyi düzelteyim derken başka şeylere, başka zararlara yol açtığının farkında değil. Çünkü düşünmüyor, on saniye dahi o şeyin gerçek olup olmadığını, gerçek olup olamayacağını düşünmüyor. Eğitimimiz bile böyle. Eğer rol yapmıyorsa tabii onu da bilemeyeceğim. Ben olanları doğru kabul ediyorum. Sonradan tutuklanıyor, gözaltına alınıyor böyle halka kine vesaire gibisiyle teşvikten, neyse artık doğru ya da yanlış. Sonra diyor ki o kişi ben pişmanım, böyle o şey yapılacağını, böyle anlaşılacağını bilmiyordum, bana öyle dediler, onları paylaştım. Şimdi bilim adamı dahi böyle yaparsa sokaktaki insan, sıradan bir insan ne yapar, siz onu bekleyin. Arkadaşlar bilim adamımız dahi düşünerek ne yapmıyor? Paylaşımda bulunmuyor, inanıyor her şeye. Bilim adamı bu ya. Bilim adamı her şeye inanmaz. Biliyorsunuz kaynağı olması lazım, kanıtı olması lazım. Bu sadece bilim için geçerli değildir ki. Normal hayatta da bu formül geçerlidir. Bunu bilemiyorsa bu kişi ya da kendini kurtarmak için diyorsa onu bilemeyeceğim tabii. Kendini kurtarmak için Mahkemelerde sürünmemek için yaptıysa, pişmanım dediyse onu da bilemeyeceğim. O ayrı bir şey ama böyle bakın on saniyenizi verip veya yirmi saniyenizi verince bazı şeyler açıklığı kendiliğinden kavuşuyor. En azından seçenekler, seçenekleri biliyorsunuz, tahmin edebiliyorsunuz. Yani mantıklı olmak lazım. Mantıksız, duygusal konuşmalar, duygusal davranışlar hepimiz için zararlı. Bu duygusal konuşmalardan. Duygu deyince illa aşk, sevgi falan gelmesin aklınıza. Duygu biliyorsunuz öfkeyi de içerir. Her şeyi içerir biliyorsunuz. İnsanın ruh halidir. O, o durumudur. O yüzden bu duygusallıktan bizim bir şekilde bilim adamlarımız dahi kurtulamıyorsa biz nasıl kurtulacağız? Onlar bir şekilde bu eğitim sistemini hazırlayanlar, öğretmenlerimiz öğretiyorlar. Ben öğretmenlerimizin birçoğunun eskiden tabii öyleydi, şimdi bilemeyeceğim. Bilerek bilinçli bir şekilde eğitim yaptığını da bilmiyorum, düşünmüyorum. Niye? Müfredat onu gerektiriyor. Sebepleri vardır. Bunlar konuşulması lazım. Ben bunu askerde dahi yaşadım. Çünkü belli bir kalıplarla düşünüyoruz. Şöyle bir anımı anlatmak isterim size askerde. Haklı mıyım, haksız mıyım? Siz karar verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu Acemi Birliği'nde yeni gelen kursiyerlere biz işte silahlar hakkında temel eğitim verirdik. İstasyonlar vardır biliyorsunuz. Birden kaça kadar da bilmiyorum. Silah tanıtılır, söküp takması tanıtılır, nişan alması vesairesi tanıtılır bu istasyonlarda. Birinci istasyonda bir hatıram var benim. Tabii yirmi yaşlarındayım. Gelen genç arkadaşlar, benim yaşıtlarım, benim dediklerimi anlatamadığımı, anlayamadıklarını anladım. Çünkü müfredata göre gidince kullanılan terimler, kelimeler anlaşılmadığını ben anladım. Çünkü bilmiyorlar, sivil hayatta hiç silah görmemiş, eline tutmamış insanlar vardı. Ben dahildim elbette buna. Ben bile silahla askerde tanıştım. Neyin ne olduğunu bilmiyordum. Bu şekilde kişilerle Kişilere bu silahı tanıtmaya çalıştığınızda, bir de bir şeyler yaptırmaya çalıştığınızda zorluklar çekiyorsunuz. Teknik terimler olarak geliyor onlara. Herkesin bildiği, asker olan herkesin bildiği kelimeler onlar için yabancı olduğunu farkında değilsiniz. Yani temelden başlamanız gerekiyor. Ben sökme takma vardı silahı. Gözü açık, gözü kapalı söküp takılıyordu. Neden bunu yaptığımızı ben de bilmiyordum. Sadece amacı yazıyor. İşte askerin şu şu kadar saniyede söküp takmasını öğrenmesi. Şimdi bir adım ötesi yoktu bunun. Ben bunu tabii araştırdım ettim tecrübelerimle veya mantık yürüttüm. Geçmiş gün hatırlamıyorum ne yaptığımı. Baktım ki bu söküp takmanın amacı eğer silah tutukluk yaptığında bunu bir şekilde hemen kendin müdahale edebilmen. Bu Her an için olabilir, her şartta olabilir. Gece, gündüz, soğuk, sıcak. Bu şartlarda belli bir standarda çabucak amaç çok çabuk bunu söküp tamir edip neyse artık bu sorunu çözebilmek olduğunu anladım. Ve ben bunu bu şekilde anlatmaya başladım. Cephedesiniz dedim. Silahınız tutukluk yaptı. İşte asker geliyor, düşman geliyor. İşte şu kadar saniyede söküp tamir etmeniz lazım. Siz orada düşmana bekle biraz ben tamir edeyim silahımı söküp sorunu gidereyim ondan sonra gel deme lüksünüz yok dedim. Bu şekilde bir yarışma niteliğinde heyecan katarak, onları da bu oyuna katarak dedim ki bunu öğretmeye çalıştım yani ve diğerleri de hep beraber buna katıldılar. Öldün dedim, adam geldi dedim, eyvah dedim, nasıl Türk askerisin vesaire, artık şakayla karışık. Bu adamlara çarçabuk silahı söküp takmasını, gözü kapalı gözü açık takmasını ben öğretmeye çalıştım. Bu kişinin aklında kalacağına inanıyorum böyle öğretmenin bu şekilde ne yaptığını, ne amaçla öğrendiğini o da anlıyordu. E, denetleme vardı. Bilerek bir albayın biriydi herhalde veya neyse artık general olmaya çalışan birisiydi geçmiş gün. Aynı taktikle bilerek yaptım. Bakalım nasıl bir tepki alacağım diyerek aynı şekilde anlatmaya başladım. Hemen müdahale edildi. Olmaz olmaz denildi. Böyle olacak denildi. Tabii emredersiniz komutanım dedik biz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü seni dinlemiyor, sormuyor. Neden böyle yaptığını sorup soruşturmuyor. Bir kalıpla bana nasıl öğreteceğimi anlatıyor. Ama onun kalıbıyla öğrettiğimde ben bunun öğrenmediğini anladım. Kişilerin öğrenmediğini anladım. Böyle bir yanım vardı. Demek ki ben en azından bunun doğru olduğunu inanıyorum. Aynı sistemi Finlandiya'da uyguladıklarını gördüm. Önemli olan öğretebilmek, o istenilen konuyu nasıl öğrettiğiniz önemli değil. Önemli olarak, uygulamalı olarak o öğrencilere, o kişilere bunu yetişkinler için de yapıyorlar. Bir şekilde anlaşılır bir şekilde öğretebilmek. Biz de bu, bu yola mı başvursak diye düşünmekteyim. Ben yirmi yaşında birisi, genç birisi olduğum halde ve o kişilerin seviyesinin seviyesine inilmesi gerektiğini anladığım halde bu general olmak isteyenler, yıllarca bu mesleği yapan kişiler anlayamıyorsa artık bizim vah halimize. Ama iyi olacak, merak etmeyin. Ben inanıyorum çünkü bu Z kuşağı bu kalıplardan çıkıyor. Bu kalıplardan çıkacak. İnternet devrindeyiz. İyi kötü herkes iyiyi kötüyü doğruyu yanlışı ayırt etmesini öğreniyor. Bazı özelliklerimizi yitiriyoruz ama bu da bedelsiz bir şey olmayacağının bir işareti. Bedelsiz hiçbir şey olmaz. Öyle düşünmekteyim ben. Neyse, fazla gevezelik yaptım gene. Bir sonraki videomda görüşelim. Selamlar, sevgiler diliyorum.